Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve üfevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Sadakallahul azim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, bugünkü sohbet konumuz neden tarikat, tarikata girmenin lüzumu niye? Bu konuda birkaç şey konuşmak istiyorum sizlerle. Neden bir insan tarikata girme ihtiyacı hisseder? Haşa, şeriat boyutunda yaşama yeterli değil mi ki tarikata girme ihtiyacı duyar? Fazla teferruata girmeden kısaca bunu avamın ve müptedi, yani yeni ders alma ihtiyacı duyan ve ders alan ve tarikata girmeye niyetlenen birinin sorularına ve onun anlayacağı boyutta teferruata girmeden cevap vermeye çalışacağım inşallah Teala. Evet, neden tarikat? Bir insan şeriatın gereklerini yapar. İlk önce itikadi, yani inançla alakalı noksanlıklarını tamamlar. İmani konularda Allah'a, onun meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, hayır ve şerrin Allah'tan olduğuna inanır, iman eder, şeksiz ve şüphesiz olarak bütün bunları kabullenir. Daha sonra şeriatın gereklerini yapar, namazını kılar, orucunu tutar, farz olmuşsa hacca gider, maddi durumu iyi ise zekatını verir. Kısaca şeriatın emrettiği şeyleri yapar ve onun nehyettiği şeylerden de kaçınır. İçki içmez, kumar oynamaz, zina yapmaz, hak hukuka riayet eder. Kısaca şeriatın yasakladıklarını yapmaya özen gösterir. Ve bu şekilde şeriat boyutundaki yaşamını idame ettirir. Bu kendisi için yeterlidir.
Kalbi mutmain olmuştur ve ömrünü bu şekilde tamamlayarak gider ve Allah Resulü'nün ifadesiyle inşallah Teala cennetliktir bu kardeşimiz diyebiliriz. Elbette ki kesinlikle diyemeyiz. Onu Allah bilir. Nereden anlıyoruz? Bunu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şu hadis-i şerifinden anlıyoruz. Bir gün Necid ahalisinden bir adam Peygamber Efendimiz'e geldi. Saçları karışıktı. Kulağımıza sesinin mırıltısı geliyordu ancak ne dediğini anlayamıyorduk. Allah Resulüne iyice yaklaştığında baktık ki İslam'dan soruyor. Ve Allah Resulü cevaben gece ve gündüz 5 vakit namaz demişti ki adam tekrar sordu. Bu 5'in dışında borcum var mı? Allah Resulü hayır. Ancak istersen nafile kılarsın dedi. Allah Resulü Ramazan orucu da var deyince adam bunun dışında oruç var mı dedi ve Allah Resulü hayır ama dilersen nafile tutarsın dedi. Allah Resulü zekatı da hatırlatınca yine o kişi zekat dışında borcum var mı dedi. Hayır ama nafile verirsen o başka dedi Allah Resulü. Yine adam giderken geri döndü ve dedi ki bunlara ilaveten bir şey yapmayacağım. Yani fazladan bir şey yapmayacağım gibi noksan da tutmayacağım. Hepsini yapacağım dedi. Ve Allah Resulü sahabelere dönerek eğer sözünde durursa kurtuluşa ermiştir ve cennetliktir diye müjdeledi. Bundan da anlıyoruz ki bir insan şeriatın emirlerini yapıp nehilerinden de kaçınırsa inşallah cennetliğin amelini yapmıştır. Bu yeterlidir kardeşlerim. Bunu kimse illaki şunu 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 da yapacaksın diye o kişiyi zorlayamaz. Ama bir de öyle insanlar var ki bütün bu amellerin hepsini yapar ama o ona yeterli gelmez. Daha fazlasını ister. Allah'a daha çok yakin elde etmek ister. Vasılı illallah olmak ister. İşte bu ihtiyacın başladığı andan itibaren tarikat olayı devreye girer. Nedir tarikat? Çok basit anlatacağım kardeşlerim. Herkesin anlayacağı bir şekilde inşallah. Nafile ibadetlerin sistematik bir şekilde ve kişinin istidadına yani kabiliyetine ve mizacına göre ve gücünün yettiği kadarını tavsiye niteliğinde yaptıran bir kurumdur, kuruluştur. Ve bunu sevk ve idare eden, bunu yaptıran kişiye de mürşid yani irşad eden denilmiştir. Ama bir kişi şöyle de düşünebilir. Mürşide ne ihtiyaç var?
Ben kitaplarda tavsiye edilen nafile ibadetleri de gereği kadar yaparak ihtiyacımı giderebilirim. Allah'a daha yakın elde edebilirim diye düşünebilir. Evet, haklılık payı var ama böyle bir uygulama ne kadar doğru olur? Şu örnekten anlayalım. Bir kişi şöyle de diyebilir. Ben bütün tıp kitaplarını alırım, okurum, üniversitelere gitmeye, yıllarca orada dirsek çürütmeye ne gereği var? Onun gereğini yaparak babamı ameliyat edebilirim mesela. Ne kadar doğrudur bu? Uygulamalı olarak gidip bir profesörden, o bölümün hocasından defalarca ameliyatlara girip uygulamalı olarak görmediği zaman bu kişi sadece kitaplardan okuyarak babasını ameliyat etmeye kalkarsa ne kadar büyük bir yanlış ve faciaya sebep olabilir düşünebiliyor musunuz? Evet kardeşlerim. Halbuki bunun gibi bir tarikata intisap etmiş gününde, mürşidinin dizinin dibinde belki bir ömür çürütmüş. Ondan gözlemlemiş, ondan öğrenmiş, onun rahle-i tedrisatından geçmiş ve sonunda da icazet almış olan bir mürşidi kamilin önüne gidip ona teslim olup onun kendine olan öğretileri ve yönlendirmeleri doğrultusunda bu nafile ibadetlerini o kişi yaparsa elbette ki daha çok istifade edebilir. Bir başka örnekte buna şunu söyleyebiliriz. Bir kişi besleniyorum diyerek veya besliyorum diyerek yeni doğan bir çocuğun ağzına bulgur pilavını diyelim, çok katı bir yemek olduğu için, hazmı zor olan bir yemek olduğu için onu örnek veriyorum. Besliyorum niyetiyle verirse ne yapar o çocuğu? Boğar, öldürür. Halbuki ne olacak? O ilk önce anne sütünü alacak. Belli bir merhaleye geldikten sonra hayvansal sütleri de alabilir ek olarak yetmediği takdirde. Daha sonraları sulu yemeğin sularından alabilir, midesini bozmayacak şekilde. Daha sonra yavaş yavaş dişleri çıktıktan sonra katı yemek yemeye elverişli bir hale gelebilir. İşte bunu kim yapar? Bunu mürşit yapar kardeşler. İhtiyacına göre, hazmettiği kadarını, kaldırabildiği kadarını, gerek nafile ibadetleri, gerekse de idraki seviyedeki düşüncelerini bu şekilde yönlendirerek onu yetiştirmeye gayret eder.
İşte bunun için diyoruz ki bir seyr-i sülük yapabilmek için, vasılı illallah olabilmek için ve bu yoldaki engellere takılmadan ve bu yoldaki şeytanın vesveselerine ve aldatmalara, hele hele mülhime girdabına düşmeden sağ salim yol alabilmek için bir mürşidi kamile ihtiyaç vardır kardeşlerim. Nedir tarikata girmenin asıl gayesi? Bizi azdıran ve kötülükler işleterek cehenneme girmemiz için gayret sarf eden, nefsi emmaremiz ile mücadele ederek onu zapt-ı rapt altına alıp terbiye etmeye çalışmak. Bazıları nefsi öldürmek derler. Kardeşlerim, bu yanlış bir tabirdir. Neden? Çünkü biz yaşadığımız sürece nefsi öldürmemiz mümkün değildir. Ancak onu kötü sıfatlarını ve bize kötülük yapmamızı isteyen dürtülerini ıslah edebiliriz. İşte bu da bir mürşidi kamile intisap edip tarikattaki bazı çalışmaları yaparak mümkün olabilir. Evet, nefisle mücahede, yani nefisle cihat etmek, onunla savaşmak, onu Allah'ın emirlerini yapıp nehilerinden sakındırmak ve böylece zapt-ı rapt altına alıp ıslah etmek tarikatın ana gayesidir kardeşler. İmam Gazali'nin İhya-i Ulumiddin eserinde geçen ve zahir ulemasının da zayıf hadis diye değerlendirdikleri bir hadisi şerifte, ki bize göre öyle değil. Allah Resulü Tebük seferi dönüşünde ashabına dönerek küçük cihattan büyük cihada dönüyoruz buyuruyor. Ashab, ya Resulallah, bundan büyük cihat da mı var? Allah yolunda sefere çıktık, savaştık, bazılarımız şehit oldu. Bundan büyük cihat ne ola ki diye sordular. Allah Resulü de büyük cihat nefisle yapılan cihattır, savaştır buyurdular. Yine Tirmiz'de geçen bir başka hadis-i şerifteki Fedailül Cihat bölümünde geçiyor. Asıl mücahit nefsine karşı cihat eden kimsedir buyuruyor Allah Resulü. Yine kardeşlerim, Beyhaki'deki bir başka hadis-i şerifte de düşmanların en korkuncu senin iki yanın arasında içinde bulunan nefsindir buyuruyor Allah Resulü. Tirmizi'deki bir başka hadis-i şerifte de Allah Resulü Akıllı kişi nefsine hakim olup onu hesaba çekerek ölüm ötesi için çalışan, ahmak ise nefsinin hevasına tabi olduğu halde bu durumda hayır umandır diyor Allah Resulü. Evet kardeşlerim, nefis ile cihadın en büyük cihat sayılmasının sebebi nefsin sürekli tuzaklar kuran ve insanları kötülüğe çağıran özelliğidir. Ve insanın nefsinin kötülüğe çağıran sıfatları da kısaca şunlardır kardeşlerim. Kibir, büyüklük taslama, kendini herkesten büyük görme. Ucup, kendini ve kendinin amellerini, işlerini beğenme, yaptığı her şeyi iyi görme. Gadap, yani öfke hali, öfkesini kontrol edememe hali. Haset, kıskançlık hali, başkasında olmasın, sadece bende olsun deme hali. Gıptayla bazen kıskançlık birbirine karıştırılıyor. Gıpta ne güzel, o kardeşimizde bir maddiyat veya manevi bir hali onda var, bende de olsun. Bu gıptadır. Bu hoş karşılanan, güzel olan bir huydur. Ama haset onda olmasın, sadece bende olsun düşüncesidir. Mal sevgisi, dünyalık malı aşırı, aşırı derecede sevmek, tuğ-i emel, uzun emel sahibi olarak sürekli mal, mülk biriktirmek gayesi. Başka bir gayesi yok. Bir de kardeşlerim en önemlisi baş olma sevdası. Nefsin dürtülerinde ve bizde olmaması gereken isteklerinden biri de baş olma sevdasıdır ki bu çok gizli olarak nükseden bir hastalıktır. Kişi bunun farkında bile olamayabilir bazen. Evet, o zaman kimse baş olmasın mı? Kimse yönetici olmasın mı? Halbuki Allah Resulü diyor ki 3 kişi bir sefere çıktığınızda kendinize bir baş seçin. Evet, elbette ki cemaatin bir başı olacak ama sadece baş olabilmek için gayret sarf etmek, Allah rızası için değil, layık olmadığı halde baş olma için mücadele etmek. Budur nefsin istekleri. Bazıları yine tasavvufta yeme, içme, şehevi duyguları nefsin isteği olarak nitelendirirler. Bu da yanlıştır. Bunları helalinden ve az olarak elbette ki vereceğiz. Yoksa nefis bizim ruhumuzun bineğidir kardeşlerim. Onu beslemezsek, ihtiyaçlarını vermezsek, bir bineği zayıf bıraktığımızda nasıl bizi yolda bırakır ve hedefe ulaşamazsak, ruhun bir de bineği olan bu nefsimizin de asgari düzeyde yeme, içme, istirahat ve neslin çoğalması için helal yoldan şehvi duyguların tatmini, bunlar olmadığı zaman olmaz. Ama Fıtri isteklerimizdir bunlar, yani nefsani değil, fıtri isteklerimizdir. Asıl olan bunu asgari düzeyde ve helal yoldan temin edip vermektir. Yoksa yemek içmek elbette ki nefsin değil, fıtri isteğimizdir. Nefsin asıl istekleri bunlardır kardeşlerim. Bu saydığımız maddelerdir. Evet, bir kamil mürşide intisap edip ondan ders alıp nefsi terbiye etmek ve nefisle cihat etmek tarikatın ana gayesidir dedik. Şimdi kardeşlerim, asıl can alıcı noktaya gelelim. Bütün bunlarda şöyle bir çıkarım yapabiliriz. Mukayese yapabiliriz. Allah Resulü küçük cihattan büyük cihada çağırırken, yani nefisle mücadeleye çağırırken nefisle savaşmanın büyük cihat olduğunu bize bildiriyor, müjdeliyor. Küçük cihattan büyük cihada dönüyoruz demişti. Yani nefisle savaş, meydan alanındaki savaştan nefisle mücadelenin daha büyük olduğunu Allah Resulü bize müjdelemişti. Yine kardeşlerim, şehit kime denir? Allah için, Allah yolunda, ilahi kelimetullah için yola çıkıp öldürmek ve bu arada ölümü göze alarak savaşa giden ve bu arada savaşarak ölen kişiye şehit denir. Öyle değil mi? Yine Allah Resulü'nün ifadesiyle buna şehit asgar, küçük şehit dememizde de bir beis olmasa gerek. Bu arada cihat niyetiyle yola çıktığı halde henüz düşmanla karşılaşmadan o yolda hastalanıp veya başka bir nedenle ölen kişi de innemel a'malu binniyat, yani ameller, işler niyetlere göredir hadisi şerifi gereğince şehittir kardeşler. Henüz düşmanla karşılaşmamış, ölmemiş, savaşarak ölmemiş, hastalıktan veya başka bir nedenle ölmüş ama cihat niyetiyle, şehit olmak niyetiyle çıktığı için o şekilde de ölse inşallah Teala şehittir. Allah Resulü'nün büyük cihat diye nitelendirdiği nefisle mücadele etmek için yola çıkan, yani kendi gibi bir beşer olan insanı kamile gidip ona intisap ederek nefse ilk tokatı atan. Bakın kardeşim, burası çok zor. Senin gibi bir insan, gideceksin onun önünde diz çökeceksin ve böylelikle ona intisap ederek zaten nefsine ki onun dürtüleri neydi biraz önce söyledik, kendini büyük görmek dürtülerinden birine ilk tokadı atarak nefse ilk terbiyeye başlamak diyerek nitelendirebiliriz. Şimdi bu şekilde gelip bir mürşide intisap edip Nefsi terbiye etmek yolunda savaşa başlayıp bu yolda henüz sona ermeden, yani seyri sülûğünü tamamlamadan bu niyetle bir mürşidi kamile intisap ettikten sonra emri hak vaki olup eceli gelip ölürse bir kişi, aynen cihada çıkan kişi gibi bu da nefisle cihada çıktığı için inşallah Teala tamamlayamadan da ölürse şehit olur diyebiliriz. Çünkü o niyetle yola çıktı. Aynen diğer cihatta olduğu gibi ve hatta şehid-i ekber olur Allah Resulü'nün ifadesiyle. Büyük cihatta öldüğü için şehid-i ekber olur kardeşlerim. Elbette ki öyledir. Gerçek manada niyeti bu ise tabii ki dünyalık bazı gösteriş veya desinler veya başka dünyevi menfaatler için değil de sırf Allah rızası için nefisle mücadele için bu yola girdiyse, yine burada da innemel a'malu binniyat, ameller niyetlere göredir. Ben gideyim falan tarikata intisap edeyim, işte falan falan kardeşlerim orada desinler ki o da ders aldı, o da mürid oldu veyahut da işte bazı menfaatler, küçük küçük menfaatler için eğer niyet buysa olmaz. Çünkü ameller, işler niyetlere göredir. Bu çıkarım, bu mukayese belki bazılarına çok abartı gibi gelebilir. Ve işte bakın, ehli tarikat hep böyle. Cihadı küçümsüyorlar. Bir köşeye çekiliyorlar. Tesbih çekerek cihat ediyoruz zannediyorlar diyebilirler. Bakın, şunu kesinlikle iddia ediyorum ki tarihte bunun örnekleri çoktur. Bakabilirsiniz, araştırabilirsiniz. Bugün bir kıyam olduğu zaman, evet, bugün bir kıyam olup ümmet bir savaşa girdiği zaman en ön safta gidecek olanlar yine nefsini terbiye etmiş olan, nefsiyle mücadelede başarı kazanmış olan dervişlerdir ve sufilerdir kardeşler. Allah hepimizi sulh anında nefsiyle cihat eden, kıyam anında da ilk saflarda yer alan gerçek mücahitlerden etsin diyorum. Fi emanillah, Allah'a emanet.